Ayakkabı trendleri moda trendlerinin paralelinde beraber belirleniyor. Belirli trend fuarları var. O trend fuarlarında trend jürileri var. Bunlar oturuyorlar. İşte dünya trendlerini aslında bu yaşamsal trendler aslında belirleniyor. Renkler, formlar, ihtiyaçlar. Artık trendler insanların ihtiyaçlarına ve yaşam biçimlerine göre belirleniyor. Bugün insanlar hiçbir şekilde birbirinin aynı giyinmek istemiyor. O yüzden trendler çok dallandı. Her tip zevke yaklaşmak trend oldu şu anda. Ki daha eski işte nostaljik trendler de var, daha fütürist geleceğe dair trendler de var. Ayakkabı da bunun bir parçası. Bundan bağımsız bir yerde durmuyor. Ayakkabı da bir obje, gerektiğinde bir tasarım objesi, gerektiğinde bir ihtiyaç objesi. Tamamen o global moda trendlerinin veya ihtiyaç trendlerinin içinde oluyor. Burada trendleri belirleyen formlar, renkler, taban şekilleri ve kalıp formlarıdır. Bu da genel sizin zaten aynı zamanda hazır giyimdeki veya işte konfeksiyon, tekstildeki hatlarla paralel gider. Çok keskin hatlı geometrik desenlerin olduğu dönemlerde daha köşeli, kare veya sivri burunlu ayakkabılar ortaya çıkar. Daha işte nostaljik, geçmişe dönük vintage olan daha yuvarlak hatlı trendlerde de daha yuvarlak burun, asimetrik burun, oval burun gibi trendler ortaya çıkar, formlar ortaya çıkar ayakkabı için.